Emine buraya gelsene.
Zaten yola yola düşecek ya.
Survivor.
Hakikaten Survivor ama.
Burası çok kötü ya. Benim çizmelerim kayıyor burada.
Bura kolay kolay kaymaz çünkü.
Çok tırtıldı canım. Ben kayıyorum ama bu sefer bakalım. İyi çıktık hadi.
Oradan da sarsın oradan.
Ne sıcak var ya.
Dün daha kötüydü.
Bir daha serindir.
Dün bunalım geçirdik ya.
Bunu kafana ya. Ya tam başlarma orayı bırak. Oradan araba gitti aşağı yere at.
Araba geçecek kadar yer aç sadece.
Araba geçecek kadar atmak kadar atıyorum işte de bak.
Evet. Yolu açalım.
Ya bizim buranın fındığı
Buranın da herhalde. Buranın değil mi fındık? Ha. Buranın.
İyisi var.
Tamam. Seçmece de.
Buranın levhası da yapılmış.
Aha. Sadece odunlarını alacağız yukarı.
Fatih abinin yeri neresiydi? Orası da yapılmış o zaman.
Yani burada mı?
E o da yapılmış o zaman.
Aha.
E iyi. Sadece odun alıp çıkıyor.
Kapatalım geldi, iyi gelir.
Onda olur herhalde ya.
Ha gelin.
Kiremit falan değil mi? Öyle şeyler. Ben sana vereyim, çabuk çabuk diz ona. Çabuk.
He öyle bize, öyle. Bak onlar, onları kesme sakın. Onlar hep.
Ama kendini yaralama yani. Yani iki, iki iş yaptıracağız sana.
Ya bırak ellerini. Kendi
Abi sen diz daha al.
At arabaya bana verene kadar. Allah Allah.
Burada herkes ekmek yiyecek. Gel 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 gel. Hadi. Hadi sağ ol, gel gel. Gel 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 gel. Hop. Tamam.
Ya yukarıda niye attılar öyle ya?
Kızılderili ateş.
Baksana felaket. Felaket şey yapacak.
Orak kimin?
Benim benim.
Ha burada dursun da yalan olmaz.
Ama şu uzun dal.
Fatih abi. Onları da almadım da gidiyor. Buradan büyük kumanda var. Gel gel.
Babam
Vallahi attım, yeter değil mi?
Odun Atanlar Derneği. Aa bak kuşlar şey. Sen bilmezsin ama.
Çalıştırmayı niye attık aşağı ya?
Hep senin yüzünden. Şimdi uğraş.
Olmaz. Ne oluyor lan?
Şey, Bünyamin. Sen yolun üstüne tahtayı alsan o karı var ya çok iyi ederdi.
Neyi?
Yolun üstüne tahta
Tam sağ yap, tam sağ. Tam sağ yap gel. Dur şimdi. Tam sol yap, tam sol. Tam sol. Gel, gel. Gel görüyorum ben, gel. Tam sol gel. Gel, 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 gel. Bir ileri git, bir ileri git. İleri git, ileri. Tam sol gel. Tam sol. Gel. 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 Hop, hop. Galiba ben acıktım.
<laughs>
Burnum yağ koku alıyor.
Kadın ne kadar güzel biliyor musun? Hem bize çalışıyorum hem başka yerden.
Ya
Müjdat ya, kendine bak.
lütfen.
Beni yakıyorsun Müjdat.
Niye böyle yapıyorsun lütfen? Yavaş patron, yavaş. Daha çok yapılacak işler var. Kendini sağa sola atma.
Tuğla kırılmadan daha iyi yakıyor ha.
Onu elbet bir kırılacak.
Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videodan daha. Bugünkü videoyu e, biraz çalışalım öyle yapalım dedik. E, kapanış konuşması da ikisi bir arada olsun.
Köydeyiz yine. Zaten hep köydeyiz artık, biliyorsunuz köye taşındık. Bugün e, fındık arazilerini temizledik. Sonra işte şurada bir tane kuzenimin şu minik evi var. Onun duvarının arkası boşluktu. Oraya biraz malzeme, hafriyat getirdik. O tarz işler yapıyoruz. Bu aralar rahatsızdım. Bir on gündür falan bayağı bir rahatsızlığım vardı. Hala daha geçmedi. Tedavi görüyorum. Onunla uğraşıyorduk işte. Video fazla atamıyorum. Yine her zamanki gibi. Artık elimizden geldiğince devam edeceğiz yani bu şekilde. Ee, köy rutini devam ediyor. Zaten havalar çok güzel. Yaklaşık on on iki gündür çok güzel. Bir on gün daha zannedersem böyle gidecek. Ve tadını çıkartıyoruz. Hastayken değil tabii, şu an şu iki üç gündür Allah'a çok şükür iyiyiz. Şu an köylerin en güzel zamanı, sevilen zamanı. Gerçekten sonbahar çok güzel oluyor. Bir de sıcak olunca başka tabii. Tadından yenmiyor. Biz de zaten e, köyde kaldığımız için bunu değerlendirme fırsatı bulunuyoruz. Son zamanlarda arazide kalan işlerimizi bitirmeye çalışıyoruz. İşte fındık bahçesinde falan kalmıştı biraz. E, hani budama yaptığımız için ağaçlar falan vardı. Onları getirdik. Sonra kesimini de yapacağım inşallah. Sonra kuzenime biraz yardım ettik işte. Taş falan taşıdık duvar için. Daha bitmedi o da. İşte akşam oldu. Bayağı yorulduk tabii. Güneş Güneş bayağı etkiledi. yirmi derece falan sıcaklık vardı bugün. Köylerde böyle çalışmaya devam ediyoruz. Almanya'ya şu an gitme durumum yok. Bakalım. Almanya'dan kartımız da geldi. on yıl oturumumuzu aldık. Ee, şimdi oradaki oturumu da iptal edeceğiz inşallah. Ee, bakalım bir sigorta davası var. O hallolursa ondan sonra onu da iptal edeceğiz. Onun hakkında da bilgiler vereceğim. Hazır aklınıza gelmişken onu da söyledim. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şurada tahtalar var. Onları alacağız. Kamyonete yükleyeceğiz. Şurada gördüğünüz inşaatın arkasına taşıyacağız. Köyde işler bitmiyor. Her zamanki gibi. Bol bol iş var köy için. Bizim evde de çok işimiz var. Taşındık. Ee, bodrumu daha düzeltmedik. Normal çocuk odalarına falan kuruldu. Bunları halledebildik. Araya yağmur girdi. Sonra bir on gündür güneş. Şu ileride çay bahçemiz var. Onu düzenledik. Biraz onunla uğraştık. Ara, aslında takip etmek isteyenler shorts videolara bakabilirler. Shorts videolarda genelde atabiliyorum. Bir gün iki günde bir olsa anlık şeyleri paylaşıyorum. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Ee, ne diyelim? Kapanışı da burada yapalım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle dilerim. Herkese hayırlı günler. İzlemeye devam edin.